Burası çocuk odası. Burası mutfak. Bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi yeri burada mutfakta. En büyük balkon orta dairenin. Kombi, kombi yeri burası. Balkonda yani. Balkonu çok büyük buranın. Tahmini sekiz dokuz metrekare neyi? Çeşme yeri, işte priz yeri. Burası oturma odası. Hemen sol tarafta da tuvalet yeri var. Orta odadan çıkıyoruz. Şurası hemen asansör girişi birinci katın. Burası kuzey daire. Kuzey dairenin hemen girişi tuvalet. Yanında banyo. Hemen burası yatak odası. Yatak odasının cephesi doğuya bakıyor odası. Hemen yanı çocuk odası. Çocuk odası kuzeye bakıyor. Kuzey daire çünkü bura. Şurası çamaşır makinesinin yeri. Holde bulunuyor. Şurası oturma odası. Bayağı geniş. Şöyle göstereyim. Burası mutfak. Kuzey ve güney dairelerde kombi mutfakta. Kombi yeri. Sadece orta dairede balkonda. Buranın balkonu da bayağı geniş. Şöyle göstereyim. Ortalama yüz üç metrekare tüm daireler. yüz üç, yüz üç, yüz üç yani.